Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brezilya'nın ve Paraguay'ın geçmiş maçlarına baktığımızda Brezilya'nın daha üstün bir performans sergilendiğini gözlemleyebiliriz. Brezilya son maçlarında daha fazla gol atarken, Paraguay tam tersine pozisyonları değerlendirememe sorununu yaşıyor. Aynı zamanda, Brezilya'nın son maçlarda aldığı skorlarda onun defansif ve ofansif anlamda istikrarını gözler önüne seriyor. Diğer yandan Paraguay, son maçlarında istikrarlı bir performans gösterememe ve skor üretmekte zorlanma sorunları yaşıyor. Derbi heyecanının her iki takım üzerinde de etkili olacağı bu maçta, Brezilya'nın tecrübesi ona avantaj sağlayacaktır. Tahmin MS2 Wimp, 1.5 üst oran 1.74.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.